Grönland, dünyanın en büyük adası olarak hem Arktik hem de Atlantik okyanusları arasında büyüleyici bir konumda yer alır. Bu devasa ada, kendine özgü olağanüstü doğal güzellikleriyle adeta bir cennet gibidir. Madagaskar, adanın kendine has doğası ve muazzam biyolojik çeşitliliği ile dikkat çeken bir yer. Bu bölgenin sembolü olan dev baobab ağaçları, binlerce yıl boyunca hayatta kalarak bu eşsiz ekosistemin bir parçası olmuştur. Amazon Yağmur Ormanı, dünya üzerindeki en yüksek biyoçeşitliliğe sahip olan bir bölge olarak iklimin düzenlenmesine büyük katkılar sunar. Bu yeşil cennet, birçok canlı türüne ev sahipliği yaparak ekosistem dengesini korumaktadır. Arches National Park, benzersiz jeolojik oluşumlarıyla doğanın gerçek bir sanat eseridir. Ziyaretçilerine keşif dolu bir macera sunan bu park, 2000'den fazla doğal taş kemere ev sahipliği yaparak göz kamaştırmaktadır. Yeni Zelanda'daki Waitomo Glowworm Caves, ziyaretçilerine yer altındaki büyüleyici, yıldızlı bir manzara sunar. Parlayan kurtlar, tavanları süsleyerek muazzam bir doğal ışık gösterisi oluşturmakta ve bu deneyimi unutulmaz kılmaktadır. Vietnam'daki Sung Dung Cave, dikkat çeken büyüklüğüyle keşfedilmeyi bekleyen bir doğa harikası. Gizli ormanları ve dev sarkıtlarıyla dolu bu mağara, ziyaretçilerine eşsiz bir doğa macerası sunarak hayran bırakıyor. Kapadokya, Türkiye'nin merkezi bölgesinde yer alan büyüleyici bir doğal harikadır. Peri bacaları ve sıcak hava balonları ile tanınan bu bölge, ziyaretçilerine eşsiz bir manzara sunarak adeta rüya gibi bir deneyim yaşatır. Kanada'nın Rocky Dağları'ndaki Banff Ulusal Parkı, UNESCO Dünya Mirası olarak doğal güzellikleri gözler önüne seriyor. Göz alıcı gölleri ve zengin vahşi yaşamıyla bu park, doğaseverler için bir cennet niteliğindedir. Japonya'nın Nagano bölgesinde bulunan Jigokudani Maymun Parkı, kış aylarında sıcak su kaynaklarında banyo yapan maymunlarla dikkat çekiyor. Bu enerjik canlılar, ziyaretçilerin ilgisini tek seferde çekmeyi başarıyor. İzlanda'nın en etkileyici doğal harikalarından biri olan Godafoss Şelalesi, ziyaretçilere eşsiz bir manzara sunar. Bu muazzam şelale, doğanın gücünü ve zarafetini sergileyerek büyüleyici bir deneyim yaratmaktadır. Pamukkale, Türkiye'nin güneybatısında yer alan bir doğa harikasıdır. Bu bölge, binlerce yıllık tarihi ve şifalı sularıyla doğal güzellik ile tarihi ihtişamı bir araya getiriyor. Endonezya'nın doğu ovasında yer alan Kawah Ijen Volkanı, etkileyici turkuaz krater gölüyle ünlüdür. Geceleyin ortaya çıkan mavi ateş fenomeni, ziyaretçilerine büyülü bir deneyim sunarak hayranlık uyandırır. Mauritius'un kıyıları, dünyanın en büyük kesintisiz mercan resiflerinden biriyle çevrilidir. Bu eşsiz durum, deniz yaşamının zenginliğini artırarak dalış tutkunları için büyülü bir cennet sunar. Afrika'nın en yüksek zirvesi olan Kilimanjaro Dağı, farklı iklimlerin geçişini gösteren bir doğal olağanüstülük. Bu heybetli dağa yapılan tırmanışlar, doğanın farklı ekosistemlerini keşfetme fırsatı sunarak macerayı arayanlar için eşsiz bir deneyim sağlar. Alaska, doğal mucizeleri ve büyüleyici manzaraları ile ünlüdür. Denali Milli Parkı, Kuzey Amerika'nın en yüksek dağına ev sahipliği yaparak doğa tutkunları için unutulmaz bir destinasyon haline gelmektedir.
Kış mevsiminde Trolltunga, karla kaplanarak adeta bir masal diyarına dönüşüyor. Bu mevsimsel değişim, ziyaretçilere farklı bir deneyim sunarak göz alıcı manzaralar yaratıyor. Everest Dağı, dünyanın en yüksek zirvesi olarak dağcılar için zorlu bir meydan okuma niteliğindedir. Bu muazzam dağa ulaşmak, hem fiziksel hem de zihinsel dayanıklılık gerektiriyor. Hawaii, lüks plajları ve canlı kültürü ile macera ve dinlenme arayanların dünyaca ünlü bir destinasyonudur. Doğasıyla büyüleyici manzaralar sunarak tatilcileri kendine çekmektedir. Doğu Afrika Rift Sistemi, volkanik aktiviteler nedeniyle zengin renkler sunan hidrotermal alanlara ev sahipliği yapmaktadır. Bu bölge, jeolojik açıdan büyük öneme sahip ve doğanın gücünü gözler önüne seriyor. Petra, tarihi ve mimari açıdan zengin bir yer olup, antik uygarlıkların izlerini taşımaktadır. Ziyaretçilere sunduğu eşsiz yapılarla dikkat çekerek bu muazzam tarihin bir parçası olmayı başarıyor. Victoria Şelalesi, Zambezi Nehri üzerinde muhteşem bir doğal oluşum olarak yer alır. Eşsiz coğrafi yapısıyla dünyanın en etkileyici doğal harikalarından biri olma özelliğini taşır. Peggy's Cove, sadece doğal güzellikleriyle değil, aynı zamanda denizcilerin güvenliğini sağlama işleviyle de dikkat çeker. Fener, deniz yolculuğunda rehberlik ederek ziyaretçilerin yollarını aydınlatır. Peggy's Cove'un kayalık güzelliği, dalgaların kıyıya çarpmasıyla etkileyici bir manzara oluşturur. Doğanın gücünün bir kanıtı olarak, dik yamaçlar denizden yükseklere uzanarak izleyenleri büyüler. Güneş batarken, fener umut ışığı olarak parlayarak gökyüzünü turuncu ve pembe tonlarıyla boyar. Bu sahne, huzur verici bir atmosfer yaratırken, doğanın sunduğu güzellikleri gözler önüne serer. Kroatya'daki mavi suyun bulunduğu çöküntü, ziyaretçileri derin ve canlı renkleriyle etkileyen bir coğrafi fenomen olarak öne çıkmaktadır. Bu büyüleyici görüntü, doğanın sanatını sergileyerek göz alıcı manzaralar sunar. Machu Picchu, her taşında mimari bir deha barındıran ve İnka İmparatorluğu'nun gücünü simgeleyen tarihi bir alandır. Bu antik şehir, ziyaretçilerini mistik bir yolculuğa çıkarıyor. Engel Şelalesi, dünyanın en yüksek kesintisiz şelalesi olarak doğal güzellikleri ve büyüleyici manzarasıyla dikkat çekmektedir. Bu eşsiz su döngüsü, doğanın gücünü gözler önüne seriyor. Göl, jeotermal faaliyetler nedeniyle sürekli kabarcıklar yaparak ilginç bir görüntü oluşturur. Bu özellik, gölün doğasındaki benzersizliği artırarak bilim insanları için önemli bir araştırma konusu olmuştur. Gaa Gölü'nün çevresi, zengin flora ve fauna ile dolu olup doğa tutkunları için bir cennetti. Bu alan, farklı doğal manzaralar sunarak macera arayanlar için birebir mükemmel bir destinasyon. Alai bölgesindeki yoğun ormanlar ve dağlar, fotoğrafçılar için sayısız fırsatlar sunuyor. Gölün canlı mavi rengi, çevresindeki yeşil doğa ile mükemmel bir zıtlık oluşturarak göz alıcı manzaralar yaratıyor.
Faroe Adaları, dramatik kayalıkları ve derin mavi deniziyle doğanın muhteşem bir örneğini sunarak huzur arayanların ilgi odağı olmaktadır. Bu adalar, eşsiz bir doğal güzellik sunar. Adalar, değişken hava koşullarıyla mistik bir atmosfer oluşturuyor. Kalın sisin ardından güneş ışığının vurguladığı yemyeşil tepeler, ziyaretçilere etkileyici manzaralar sunuyor. Yerel halk, doğayla uyum içinde yaşayan dirençli bir topluluk oluşturur. Grassarufed evler, zorlu arazide doğanın bir parçası olarak yaşamın hikayelerini anlatmaktadır. Büyük Çin Seddi, Orta Çağ'ın yedi harikasından biri olarak kabul edilmektedir. Bu muazzam yapı, tarih boyunca birçok saldırıya karşı bir koruma sağlamış ve Çin kültürünün simgesi olmuştur. Büyük Çin Seddi, yalnızca bir duvar değil, taş, tuğla ve diğer malzemelerle inşa edilmiş birçok savunma yapısından oluşmaktadır. Bu karmaşık yapı, zengin bir tarihin izlerini taşımaktadır. Seddi inşaatı, M. 7. Yüzyılda başlamış ve Ming Hanedanlığı'na kadar devam etmiştir. Bu uzun süreç, Çin devletlerini koruma amacı taşımış ve büyük bir mühendislik başarısı olarak tarihe geçmiştir.